Arkadaşlar hepinize merhabalar. U S e, Cloud Miner nokta com sitesinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Günlük yüzde bir veriyor. Yatırımsız çekim de mevcut. E, buraya e, aşağıya bıraktığım linkten kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Buradan U S D T mining yapıyor. Size yüz yetmişlik bir güç veriyor. Gigahertz'lik bir güç veriyor. E, her arkadaşınızı davet ettiğinizde de yüzde dokuzluk bir birinci seviyeden bir e, ek olarak güç veriyor. Yani ne kadar arkadaşınızı davet ederseniz hızınız da artıyor arkadaşlar. Minimum çekim iki dolar arkadaşlar. iki dolar olduğunda da çekim yapabiliyorsunuz. Burada bakın anlık olarak çekim şeyler e, yapılan insanları görebili-, görebil-, e, görebiliyorsunuz. E, burada arkadaşlar ana sayfada yirmi dört saatte yüzde bir ile yüzde üç gibi bir günlük kar garantisi diyor. kırk sekiz saat içinde en geç e, ödeme yapıyor. beş dolar bonus alacaksınız arkadaşlar. Yani beş dolarlık bonusa tekabül ediyor yüz yetmiş gigahertz. Aşağıya bıraktığım linkten kaydolduğunuzda iki dolar olduğunda da arkadaşlar çeki minimum iki dolar olduğunda da çek çıkış işleminizi yapabilirsiniz. Çekebilirsiniz. Yatırımsız da çekim mevcut. E, siz de arkadaşlar e, bu sistemden e, kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Pasif gelir elde edebilirsiniz. E, yatırımsız çekim de mevcut dediğim gibi. Kaydolduğunuzda yüz yetmiş gigahertz'lik yani beş dolarlık bir bonus alacaksınız. Daha onu hıza çeviriyor. Daha sonradan her davet ettiğiniz kişi için de birinci seviyeden yüzde dokuz alacaksınız. E, sistem bu şekilde arkadaşlar. Siz de kazanç sağlamak için aşağıya bıraktığım linkten kaydolabilirsiniz. Beğenip kanala e, abone olursanız arkadaşlar yeni videolar geldiğinde haberdar olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.